Herkese merhaba. Borsa İstanbul'da biliyorsunuz son zamanlarda birçok şirket halka arz oluyor. Bunları da hangi uygulamayı kullanıyorsanız bu uygulamaların halka arz bölümünde görebiliyoruz. Zaten bu şirketler birkaç hafta, bir hafta öncesinden, birkaç gün öncesinden bunu televizyonda, internette halka arz olacağını duyuruyorlar. Şimdi halka arz bölümüne girdiğimizde bu hisseleri bakın ben Ziraat Borsa hesabının uygulamasında gösteriyorum. Siz başka bir uygulamayı da kullanıyor olabilirsiniz. Halka arz bölümüne bastığımızda burada görüyoruz. Ama bazı e, hisseleri de burada görünmüyor. Halka arz olmasına rağmen. E, bunları nasıl alırız? Bu videoda bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar e, Ziraat Borsa veya herhangi başka bir uygulama kullanıyorsanız da önemli değil. Aynı çünkü hepsinde. E, normal e, hisse alır gibi bunu almanız gerekiyor. Yani nasıl yapacaksınız? Ö- öncelikle portföyünüze bu hisseyi eklemeniz gerekiyor. Yani halka arz olunan hisseyi. İşte Ziraat e, Borsa uygulamasında bu şekilde siz hangisini kullanıyorsanız o şekilde normal hisse ekliyorum. Mesela ben Ofisyem ekle, zaten ben de ekli ama burada eklemek istiyorum. Ofisyem ekliyorum arkadaşlar portföyüme. Burada bakın portföyüme ekledim Ofisyem'i. E, halka arz olduğu için henüz bir e, rakam yok gördüğünüz gibi en üstte. E, bunu e, bunun halka arzına girmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar normal üzerine basıyoruz. Al diyoruz. Buradan normal hisse alır gibi. Burada fiyat kısmında sizde fiyat gözükmeyebilir. Onun için üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Fiyat seçili oluyor zaten. Burada fiyat gözükecektir. Sonra burada adet kısmına almak istediğiniz hisse adetini, yani talepte bulunmak istediğiniz hisse adetini yazıyorsunuz. Diyelim elli tane yazdınız. Burada da tutar çıkıyor. bin üç yüz altmış lira yapıyor. Buradan al dediğinizde arkadaşlar bu hissenin halka arzına katılmış oluyorsunuz. Ee, üç dört gün sonra da e, al, kaç tane dağıtıldıysa burada e, portföyünüzde görüyorsunuz. Evet, e, bu videoda halka arz bölümünde e, gözükmeyen bir hisseyi nasıl alırsınız onu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.